Sayın Özen.
Teşekkürler başkan. Sayın Elitaş dedi ki cemevleriyle ilgili 5 madde getiriyoruz. Bu Aleviler niye protesto ediyor? Sayın Elitaş, Sağır Sultan da duydu. Alevilerin talebi cemevlerinin ibadet yeri sayılması, anayasal güvence istiyor. Aleviler tuğla, para, çimento peşinde değil. Anayasal güvence istiyor. Bugün Alevi örgütlerinin yaptığı polis saldırısı oldu. Bu polis saldırısında gaz kullanıldı. Hacı Bektaş Anadolu Vakfı Genel Başkanı Ercan Bey'le Alevi Dernekleri Federasyonu'nun Genel Başkanı yaralandı hastanede. Ben bu polis şiddetini kınıyorum. Bu saldırı tüm Alevilere yapılmış bir saldırı. Teşekkürler.